Naşa Çitgöl kaplıcalarındayız. Buradan bir tane apart kiraladık. Şöyle bir koridordan geçtik. Önce şöyle bir mutfağından başlayalım. Mutfağında ocağı var. Buzdolabı var. Regal marka. Buzdolabını açmaya çalışalım. Bu taraftan açılıyormuş. Şu şekilde kullanışlı. Şu şekilde bir masası var. Ve mutfaktan dışarıya açılan bir balkonu var. Çekmeceler boş mu böyle? Çekmecelerde bir şey göremedim. Tabii kendi kaşığını, kendi çatalını kendin getireceksin. Bu şekilde. Şimdi burası da yatak odası. Ve önemli yerlerden birisi de havuzu var. Odasının bir tanesi sadece havuz. Şu ışığı da yakalım.
Havuzu küçük mü büyük mü bakın.
Bak bakayım kızım, havuzu büyük mü küçük mü? Büyük mü? İyi mi?
Büyük, iyi.
Yeter mi bize?
Yeter bize ama havuzunu doldurmamışlar.
Kızım, buranın ışığı nerede acaba?
Bilmiyorum, burası ışıksız oldu bence. Baba ya, ben burada sümüklü seviyorum.
Hı?
Tuvaleti bile var iyi yani.
Evet.
Tuvaleti bile var ya.
Şu şekilde bir tane de oturma odası var. Televizyonu var. Sehpaları şu şekilde. Şurası da dış manzarası.
Bir önceki yıldan kalma boş bir yuva bulamayanlar her şeyi baştan yapmak zorunda kalırlar. Her girişte
Şu şekilde girişte askılıklar. Yani bu kadar. Tavsiye ederiz.